Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan şimdi burada? Rahim kelimesini ne yaptın sen şimdi? Çalgı çalacağım diyor orada. Rahim, Rahim. Ra'yı uzattın. Ra uzamıyor ki. Ha uzayacak orada. Anladın mı bak teganniyi? Harfi bozmayı, kelimeyi bozmayı anladın mı? Kim yaptıysa bu ilahiyi yarın ahirette büyük başı belada. E tövbe etmiştir hocam. Vallahi istediği kadar etsin. Her yerde bu çalıyor. İstediği kadar etsin. Kimin bestesidir çok bilmiyorum. İstediği kadar tövbe etsin. Her yere dağıldı. Bak Bismillahir, bunun okunuşu şu. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim, Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu Ra'yı? Ne yaptın oraya? Araya met koydu. Uzattı Ra'yı. Külliyen haramdır. Külliyen tegannidir. Külliyen lahindir.